Merhaba değerli izleyenlerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yaz aylarının serinletici lezzetlerinden olan meyve tabağı hazırlayacağız. Buyurun bu meyve şölenimize başlayalım. Kavunumu doğramakla başlıyorum. En son düzenlemesini yapacağız zaten. Şöyle siyah eriğimi alıyorum. Şöyle salatalığım var. Alacalı soyuyorum. Siz çilek, kiraz, elinizde bulunan vişne, çeşitli meyveleri de ekleyebilirsiniz ya da sevmediğiniz varsa çıkartabilirsiniz. Bunu da şöyle bir aparatım var. Bununla keseceğim. Biraz da iri kesmeyi planlıyorum. Jülyen. Bakın şu şekilde oldu arkadaşlar. Bunları da şöyle sıralıyorum kavunun yanına. Yaz aylarında hem hafif hem de vitamin deposu çok güzel bir şölen oluyor. Çocuklara da böyle salata şeklinde sevdirebilirsiniz. Şöyle kayısılarım var. Bunları da çekirdeğini çıkararak ortadan ikiye bölerek sunumumu yapacağım. Şöyle şeftalim var arkadaşlar. Bunu da böyle soymadan şöyle dörde bölüyorum. Şöyle elma dilimi şeklinde. Bazısını bu şekilde koyacağım şimdi. Bazısını daha farklı şekillerde de doğrayacağım. Evet, diğer şeftalilerimi de şöyle üstüne alıyorum. Eriklerimi de şöyle ortaya alıyorum arkadaşlar. Şöyle elmamı alıyorum.
Şöyle muzum var bir tane de. Muzumu da soyuyorum hemen. Bunu da şu kesme aparatımla yine iri iri doğruyorum. Çok ucuz bir aparat ama çok işlevsel arkadaşlar. Ee, çok güzel şekiller çıkartıyor. Şöyle muzlarımı da aralara serpiştireceğim. Şöyle bir dilim de karpuzum var. Evet arkadaşlar, benim meyve tabağım hazır. Sizler de yaz aylarında, akşam sıcaklarında serinlemek için böyle fresh bir meyve tabağı hazırlayabilirsiniz. Evlerinizde, çocuklarınızla, eşlerinizle vitamin dolu bir tabak yapabilirsiniz. Sizlere de fikir olsun. Şöyle size göstereyim. Benim meyve şölenim böyle oldu arkadaşlar. Kanalıma abone olup değerli yorumlarınızı benden esirgemezseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki lezzetli tarifimizde görüşmek üzere. Esen kalın.